Herkese merhaba.
Merhaba. Öncelikle katılımınız için teşekkür ederiz. Nigar ve Nur Hanımlar her KOBİ çevik mi doğar sorusuna cevap verdiler. Biz de çevik doğan veya büyüyünce çevik olmaya karar veren işletmeler, çevikliğin kurum kültürüne yerleştirme başarısını nasıl ölçer diye düşündük. Ve ilk etapta kültürünü benimseyen işletme neleri farklı yapıyor sorusuna cevap veren ölçütleri. İkinci etapta ise diğer örgüt kültürlerinden aşina olduğumuz, bununla beraber çevikliğin ortaya çıkmasına yardımcı olan örgüsel kültür ölçütlerini belirledik. Belirlediğimiz bu ölçütleri de üç kategoride topladık. Bu kategorilerden ilki olan bireyler ve aralarındaki etkileşim, takımı oluşturan bireylerin birbirleriyle girdikleri, girdikleri etkileşim, organize olma halleri ve çalışma biçimleriyle ilgili ölçütlerdir. Unutulmamalıdır ki müşteri takımın parçasıdır. İkinci kategori olan değer katan çalışma, ürünün üretilme süreci ve süreç sonunda ortaya çıkan ürün ile ilgili ölçütlerdir. Üçüncü kategori olan değişime karşılık vermek, dış çevrede ve müşteri ihtiyaçlarında meydana gelen değişim ve işletmenin bu değişimlere adapte olma becerisiyle ilgili ölçütlerdir. Dipnot olarak da şöyle bir bilgi paylaşmak istiyorum. Belirlediğimiz ölçütlerden bazı, bazılarının kurum içerisinde oluşabilmesi için bazı alt ölçütlerin varlığından bahsediyor olabilmemiz gerekir. Örneğin çeviklik kültürü içerisinde takım çalışmasından bahsedebilmemiz için müşteriyle işbirliği, birlikte her gün çalışma, motive olmuş bireyler, işbirliğine açık rekabet gibi alt ölçütlerin kurum içerisinde benimsenmiş olması gerekecektir. Zaman sınırlaması nedeniyle bu alt ölçütlere değinemedik. Bilgi olarak aktarmak istedim. Şimdi sözü belirlediğim, belirlediğimiz bu ölçütleri anlatması için Artemiz'e bırakıyorum.
Aziz teşekkürler. Aziz'in bahsettiği üç ana kategori altında öngördüğümüz on dört çeviklik kültürü ölçütünü oluşturduk. Ben de bu ölçütlere zamanın el verdiği ölçüde kısaca değineceğim. Bunlardan ilki bireyler ve aralarındaki etkileşim. Bu ilk ana kategori altında üç tane ölçüt var. Bu arada bireyler derken çevik takım üyelerini kastediyoruz. Sosyal etkileşim ve sosyal iletişim. İş başarısı için takımın etkileşim ve iletişim içinde olmasını anlıyoruz. Bunu verimli hale getirmek için takım birbirini sosyal olarak tanımalı. Ve bu iletişim olumlu anlamda olmalı. Birbiriyle, birbirleriyle ile anlaşamayan, birbirini anlamayan, küsmüş veya geçimsiz bir takımın başarılı üretme şansı yok. Kendi kendini organize edebilme. Çevik takımların herhangi bir yönlendirme almadan tüm iş süreçleriyle ilgili kararları kendi başına alabilmesi gerekli. Görev dağılımı, izlenecek çalışma yöntemleri gibi kararları takım bağımsız olarak ele almalı. iki bin yirmi yeni, yeni Scrum Guide'da da Self-Managing olarak örneğin güncellenmiş bu tanım. Bunu da bugün gördüm. Hemen sunuma ekledim.
Takım çalışması genel olarak bu konuyla ilgili mutlaka herkesin bir fikri olduğu için bu ölçütü hızlıca geçiyorum. Değer katan çalışma, değerden kastımız her bir iş adımında somut olarak taş üstüne taş koymak. Bu kategoride beş ölçütü değerlendirdik. İlki esnek bir organizasyon. Hem organizasyonun hem de onu oluşturan takımların dış çevre ve özellikle değişen müşteri gereksinimlerine hızlı, hızlı tepki verebilmesi. Esnekliğin boyutu, kapsamı, çeviklik kültürünün olgunluk düzeyine bağlı olarak değişebilir tabii ki. İşbirliğini önemseyen yöneticiler. Yönetim ve yönetici davranışlarının bu işbirliğini desteklemesi şart. Çevik takımlarda da işbirliğinin önemini gösterecek şekilde liderlik edilmesi, liderlik göstermesi olarak bu ölçütü ifade edebiliriz. İşe özen gösteren çalışanlar. Çevik takımların kendi kararlarını kendi almasından bahsetmiştik. Bu esnekliğe sahip takım bireyleri de bu özgürlüğün sorumluluğunu hissetmeli ve tüm iş, tüm iş adımlarında özenli olmalı. Sade ve hızlı iş süreci, yapılan her işin, atılan her adımın müşteri gereksinimlerini karşılama amacına hizmet etmesi. Bunun için en yalın ve en hızlı yolların seçilmesi. Ve tam tersi, işe katma değer sağlamayan veya sürecin ilerlemesini yavaşlatan tüm süreç ve uygulamaların elenmesi. Böylece değişen müşteri gereksinimlerine en uygun çözüm sunulabilir. Gereksinimlere cevap veren ürün. Takımda müşteri de bulunduğu için atılan her adım müşteri gereksinimlerine katkı sağlar. Böylece proje başındaki amaç proje sonundaki sonuç ile uyumsuz olmaz. Değişime karşılık verme, bu kategorinin adı değişime karşılık verme aslında çevik olmanın özeti gibi düşünülebilir. Bu, bu kategoride de son altı ölçütle ilgili değerlendirmelerimizi paylaşıyorum. Öğrenmeye değer veren organizasyon, öğrenmeye, denemeye, yanılmaya ve tekrar öğrenmeye değer vermeyi kastediyoruz. Fakat değer katan, bilgi üreten, müşteri gereksinimlerine çözüm olan öğrenme, daha da ötesini hedefleyen bir öğrenme ve bu yaklaşımı destekleyen bir organizasyon. Girişimci, yenilikçi ve risk alabilen, liderliği benimseyen yöneticiler. Esasında her türlü proje ve uygulamanın üst yönetim desteğine bağlı olduğunu hepimiz biliriz, konuşuruz. Çevik bir kültür yaratmak isteniliyorsa üst yönetimin risk ve hataya esnek yaklaşmasını, yeni yaklaşımlara olumlu bakmasını bekliyoruz. İnisiyatif alabilen çalışanlar, yani daha fazla cesaret. Takım üyelerinin bireysel ve takım olarak sorumluluk bilmesi, buna teşvik edilmesi ve olumsuz sonuçların cesaretle tekrar öğrenme sürecinin eklemlenmesi. Ve tam tersinde olumluların desteklenmesi. Cesaret ancak böyle ortaya çıkar, yaratılabilir. Kendi kendine öğrenebilme. Yine sorumluluk diyeceğim ben. Sorumluluğunu içselleştirmiş bir takım üyesi öğrenme sorumluluğunu da üstlenir.
Gerekli kaynaklara ulaşabilme yetkisi, kendi kararlarını verebilen takımların müşteri gereksinimlerini karşılama adımlarında da gerekli kaynaklara ulaşmasını bekliyoruz. Piyasayı takip edebilme yeteneği, burada amaç hem var olan müşteri gereksinimlerini karşılamak hem de gelecekteki olası gereksinimlere göre geliştirmek. Çözüm ve yol anlamında da günceli izlenmesi gerekir. Özetle üç kategori altında on dört ölçüt ile çeviklik kültürünü ölçme çalışmamızı sizlerin değerlendirmesine sunduk. Bu sanırım bu alandaki ilk Türkçe çalışma. Eminim bu ilk adımın üstüne yeni adımlarla bu konu daha da zenginleşecektir. Bu çeviklik kültürü ölçme çalışmasını her kurum, her takım kendi değerleri ışığı altında yorumlayıp kullanabilir. Başta bu projeyi başlatan ve yöneten Ahmet Er Yılmaz'a, M C T İ K Zirve ekibine çevik ve başarılı bir zirve diliyorum. Teşekkür ediyorum.